Gökmen Akyürek, Sabahattin Yeşiloğlu, Yakup Aykut, Zafer Şahin Özturan, Ali Tanrıverdi, Serhat Servet Dövenci.
İhtiyaçları karşılamak ve belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere teklif edilen taşınmazın satışının yapılarak satış bedelinin hizmete dönüştürülmesinin uygun olduğu kanaatinde olduğumdan alınan ret kararın belediyeye kanunla verilen yetkinin kullandırılmaması sonucunu doğurması ve mevzuata aykırı olması sebebiyle 5393 sayılı Belediye Kanunu 23. maddesine göre konunun tekrar meclis gündemine alınarak meclisimizin onayına sunulmasına ihtiyaç duyulmaktadır.
Evet, bir önceki meclisimizde bu konuyla ilgili meclisimiz bir karar aldı. Oy çokluğuyla hayır denmişti. Yasanın bana vermiş olduğu yetkiye istinaden meclise iade ettim. Ve bugünden de ısrar kararı alacağım. Şaibenin kimin üzerinde olduğu belli. Tamam. Buradan kamuoyuna duyurulur. 2010 yılında kim yönetimdeyse, kim o arsanın bu pozisyona gelmesiyle ilgili hangi meclis üyeleri el kaldırdıysa gitsin onlar kendini temizlesin. Ben değil. Ben o dönemin yönetiminin peşkeş çektiği araziyi kurtaran adamım tam tersine. Yani hiç öyle, bakın ben size söylüyorum arkadaşlar. Benim üzerime parayla, malla, mülkle, şaibeyle gelmeyin. Millet yemez bunu. Gültağı herkes tanıyor bu memlekette. Ben 3 günlük siyasetçi değilim. Mal varlığım belli, çocuklarımın mal varlığı belli, eşimin hayatı belli, kendim belli. Bak böyle gelmeyin. Sokaktaki vatandaş bunu yemez. Siz kendi üzerinizdeki o dönemin yöneticileri şaibeyi üzerinizden kaldırın. Millete imar uygulamalarıyla 200 metre hissedar edin. Adam size dava açsın falan filan. Sonra başkasına devretsin. Biz bunları tespit ediyoruz bu yönetim. Biz dava açıyoruz, arazi elde ediyoruz. Tutmuş kalkmış <laughs> diyorsunuz ki adamla görüştün, şaibe var, yok ucuza satıyorsun. Ya arkadaş, nerede yaşıyoruz? Bizim aklımızla mı dalga geçiyorsunuz? Akdeniz insanlarıyla mı dalga geçiyorsunuz? Hani diyorlar ya, dinime küfreden Müslüman olsun. Yapmayın ya. Gerçekten siz geçmişin çok temiz değil bak. Karıştırdıkça ortaya çıkıyor. Tamam. Şimdi yeniden ben ne söz verdim size buraya? SPK lisanslı. Bugün siz mahkemeye de gitseniz, mahkemeye de gitseniz, nereye giderseniz gidin. Sen hukukçusun Özgür Bey. Mahkemeye de gitseniz, mahkemenin yazacağı yer ya ticaret odasına yazacak, ya emlakçılar odasına yazacak, ya da SPK lisanslı dış piyasaya yazacak.
Mahkeme kendi kendine Mars'tan uzaydan birilerini çağırmayacak. Şimdi biz ticaret odasına yazmış mıyız? Bir cevap almışız. Emlakçılar odasına yazmış mıyız? Bir cevap almışız. Döndük. Ne söz verdik size? SPK lisanslı. Yani adamın elinde lisansı var. Bu konunun uzmanı olduğuna dair. Ona da yazmışız. Fiyatımızı bir tık daha yükseltmiş adam. Evet. Israr kararı. Israr kararı konusunda oylamaya gideceğim. Meclisin salt çoğunluğunu sağlarsanız kararınızda ısrarcı olduğunuzu kabul edeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar burada ısrar kararı arıyorum. Geçmiş meclisimizde arsa satışıyla ilgili oy çokluğuyla ısrar kararı gereği 20'yi bulmanız gerekiyor. Meclis arsanın satılmaması konusunda ısrarlı mı kararında diye oyluyorum. Buyurun. Kaç? 16. Evet, meclis ısrar kararı alamamıştır. Dolayısıyla hayırlı olsun kararımız. Evet.